Arkadaşlar başlayabiliriz. Mikrofonu biraz yalnız alalım. Evet. Geçmişinizde taşıyan bir büyüğümüz ve yakın tarihte ki takım kaptanlarımızı yapmış, Trabzon'a mal olmuş, kulübümüze mal olmuş iki önemli isimle beraber karşınıza geldik. Belirli bir zaman dilimi içerisinde e, bazı süreçler yaşadık. Haliyle bu süreçler hepimizi üzmüştür. Beraber bir birliktelik içerisinde bir süreç başlayacağız. E, i̇nşallah herkes için bir hayırlı olur düşüncesindeyiz. Evet, Evet. E, tabii ben de 6 ay içerisinde burada birlikte oldum. Çalıştığım arkadaşlar. medyaya, taraftarlara, yönetime teşekkür ediyorum. Oyunculara da. E, 20, 23 tane oyuncumuz, 4 tane kalecimiz var. Hepsinin hiçbir sorunu yok. Sorunlu oyuncumuz da yok. Ama aldığımız sonuçlar e, yeni bir dönemi başlatmak zorunda kaldı. Hepimizi üzmüştür. Bir kan değişikliğine gidilmiştir. Bu konuda da e, takımımızda daha önce oyuncu olarak efsaneleşmiş Fatih'teki Fatih Tekin hocamızı. Tekrar teknik direktör olarak e, Trabzonspor yönetimi kararıyla, taraftarın isteği, bizim desteğimiz, hepimizin isteğiyle bizden biri olarak e, göreve getirmiş bulunuyoruz. Kendisine başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin. Önemli olan Trabzonspor'un sürdürülebilir başarılı sağlaması. Tarihte çok başarıları görmüştür. E, Trabzonspor'un e, aldığı sonuçlar e, maalesef bu yıl iki maç üstü sağlamadık. İki maç üst üste kaybedince ayrı durumunda kaldık. İstikrarsız sonuçlar bizi hepimizi üzmüştür. Bunu Serkan Bey de, Fatih Hoca da, siz de, biz de hepsi yaşadık. Şimdi yeni bir döneme başlıyor. Bu dönemde de hep destek, tam destek diyoruz. Yeni bir heyecan olur. O takım iyi sonuçlar alır. Avrupa Kupalarında olmak istedik. Ligde bunu yakalamak için ilk 3-5'te hep konuştuğumuz şeydi. Kupada hala yarıştayız. Umarım ki bu sene kadro yenilemiş bir kadro olarak sene sonu bittiği zaman iyi bir kadro, yarışan kadro olacak. Aynı zamanda Avrupa Kupası'na katılmış bir takım olarak yeniden bir kazanırız. Daha önce de kullandım 2025 2035 yılı Trabzonspor için 2035'i hesaplayarak yapılacağı yatırım dönemi. Bunun içerisinde teknik alanda, sportif alanda, ekonomik alanda, sportif alanda doğru kararlar almamız lazım. Bunlar da bir tanesi de zaten Fatih Hoca ile olmuştur. Ama sadece Hoca ile değil yönetimiyle, oyuncusuyla, camiasıyla, taraftarıyla, medyasıyla Trabzonspor'un yeni bir başarı elde etmesi gerekiyor. Ben bu zamana kadar benimle çalışan ekipteki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yeni ekipte olan arkadaşlara yani Fatih Hoca'nın dışındaki çoğunu tanıyorum zaten. Onlara da başarılar diliyorum. Onları yalnız bırakmadan takımın da oyuncuların da daha güçlü bir şekilde sorumluluk olarak oynamalarını istiyorum. Teknik alanında bütün yetki zaten Fatih Hoca'nın takımdan sorumlu, yetkili, görevli, sorumlu bizden bir şey isterse her zaman yanındayız ama biz onun işine hiçbir zaman karışmayacağız. Kimsenin de karışmasını doğru bulmuyor. Zaten izin de vermeyeceğini düşünüyorum. Çünkü takım oyuncular hocayla birlikte, ekibiyle birlikte yaşar. Oyuncunun da sorunu varsa zaten gideceği hocası olacaktır. Hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, buyurun. buyurun hocam. Öncelikle merhaba. Yuvaya geldik. Çok şükür teşekkür etmem gereken ee, çok özel insanlar var. Önce başkanımız özellikle Serkan Bey e, çok ciddi ve hızlı bir şekilde sorumluluk alarak e, özellikle Büyüme ve Hocam Şarl Hocam e, onun hem burada yanımızda arkamızda başımızda olması bizim için hem değerli ama totalde bu söylediğim e, yönetim kuruluna da özellikle teşekkür etmem lazım. Ve bir özel teşekkür de eee camianın bence en değerli parametresi olan taraftarımız çok e, samimi her zaman olduğu gibi ismimizin arkasında her zaman onların desteği, sevgisi, teveccühü hak etmediğimiz halde e, oluştu. Bu bugün de hep beraber buradayız. Evet zor bir durum gibi gözüküyor hocam da ifade etti. E, kolay şeyler bana göre çok değil açıkçası. Ya. Hepimize hayırlı uğurlu olsun, camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Ee, belki ilerleyen dönemlerde, günlerde birçok şeyi konuşacağız belki. Ee, şimdi kısa keseyim. Ee, herkese teşekkür ederim. Ee, yuvada olmanın e, duygusunu açıkçası çok uykusuzum, çok şu an yaşayamıyorum. Ee, bir an önce. Hemen de basın toplantısının bitip e, oyuncularla beraber e, çünkü bir dakika bir de bir de kaybetmek istemiyorum maççası. E, yolumuz uzun, hedef olan e, maçlar var, <laughs> düzeltmeye çalışacağımız şeyler var. Hepimiz hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet Teşekkür <laughs> ediyorum. İmza Takip e, atalım. Sonrasında soru-cevap kısmına geçeceğiz. Orijinal mi olsa <laughs> Buyurun. Uzun zamandır. Buyurun hocam. Atarmış gibi. evet, <laughs> Hayırlı olsun. Bir ayakta da alalım. İyi maçtı be bizim. kaptan. Evet şafer, hayırlı. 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 Yine senin Sen, giymişin, sen evet, yani şöyle belki, böyle. Yani. Şöyle Bir böyle alalım başka. tut bakayım bir tarafa Bir ha. de ters çeviririz Arkasına alalım. Her şey hayırlı olsun. Tabi. Hayırlı olsun. Tabi. Hepimize inşallah. Sağ olun hocam. Kapı mı Ben çıkayım. Bu sorunun kısmına geçeceğiz. Var mı? Var var. Yine burada sen. mıyız? Evet. Evet. Rica evet. ediyorum e, hızlı hareket edebilir miyiz? Rica, evet. evet. Rica evet. mı? Evet. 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 Mi? Antrenman var çünkü. Ee, hoş geldiniz Turgay Bey. Öncelikle tüm camiamıza ay, hayırlı olsun bu yeni oluşum. Benim iki sorum olacak. Biri Fatih Hocam'a, biri Şenol Hocam'a. Ee, Fatih Hocam, Trabzonspor'un durumu henüz yani şu anda ligde e, ne üst sıraya yaklaşmış ne de alttan kopmuş durumda. E, ligde, lige bakış açınız nedir? Neler olabilir bu haftadan sonra? Bir de e, kupa maçında zorlu bir maç olacak. Bodrum karşılaşması. Kupa için e, düşünceniz ve hedefiniz nedir? sorum bu. Ee, Şenol Hocam'a da sorum Hocam e, bu yapının içerisinde e, var mısınız? E, e, varsanız e, tabii ki e, görev nedir? Bunu öğrenmek istiyoruz. E, oluşum için de teşekkür ediyoruz. Buyurun. Ben, de var, var. ben mi cevap yani Ligin durumu ortada zaten. Ee, gelinen Trabzon Spor açısından durum da ortada. Ben buradaki bana cevap şöyle verebilirim. E, Trabzonspor'umuzun hedefi olarak şu an Avrupa hedefi var. Bu da kupadan geçiyor. E, yani sıralamada belki ama e, gerçekçi olmak lazım. Şu an için kupa e, bizim için birinci hedef olarak gözüküyor. Dolayısıyla ligi değerlendirmemin e, şöyle bir... E, zaman kaybolacağını düşünüyorum e, Trabzonspor'un evet şu an e, maalesef istediğimiz e, konumda durumda değil sıralamada değil bence bir normalleşme futbol bu e, ama Trabzonspor için e, asla konuşmayacağımız bazı şeyler var e, ne söylemek istediğimi biliyorum ama neticesinde bu bir e, oyun 11-11 oynanan bir oyun dolayısıyla biz bence bir normalleşmemiz lazım sonrasında da kapa. Oradan bizi çünkü e, hedef olarak bu sene yakalayabileceğimiz tek hedef o gözüküyor. Ya benimle ilgili tabii soru sorabilirsiniz. Evet, benim için sakın Zamanı kullanmak için kaybetmek istemiyorum ama sordun diye cevaplayayım. Zaten geldiğimde e, Trabzonspor'da teknik adamları göreve başladım ama onun dışında da işler yapmaya başlamıştım. Trabzonspor'un geleceği için yatırımlar yapılması gerekiyor. Trabzonspor demin de söyledim. 2000 25, 35, 10 yıllık belki 20 yıllık daha sonrası için bugünlere kolay gelmedi ki 66, 67'de kuruldu. Bugünlere geldik. Ne durumdayız? Yarın ne olacağız planı yapmak durumundayız. Globalleşen ulusal, uluslararası bir kulüp olmak durumundayız. Kurumsal yapısı oturacak. Benim saha içinde şu anda dedim ya az anlattım size zaten kısaca. teknik anlamda tamamen takım Fatih Hoca'nındır. Sportif olayda orada zaten yürüyecektir. Ama onun dışındaki kurumsal yapıda tesisler olsun, organizasyon olsun, akademiler olsun, ilişkiler olsun. yani Her alanda şu ana kadar bir yaza kadar bir defa kesin olarak nasıl bir kurumsal yapı oluşturacağımızı yapmak zorundayız. Hiçbir unvan da beklemiyorum. Sağ içinde olmayacağım. Yetki göre sorumlu olmayacak. Ama hoca istediği zaman biz her zaman konuşuruz ama benim ona bir şeyim olmayacak dikte etmem. daha çok onun istekleri olursa, yalnızlık hissederse onun dışında her zaman zaten aynı şeyi, aynı duyguyu paylaşıyoruz diğer konular şu anda benim için daha önemli. Bana göre de size de paylaştım. Trabzonspor'un bugünleri yarışacak, yarışan bir kadro, geleceğin takımını yapacak. Altyapısıyla, A takımıyla, transferiyle onlar yürüyecek ama dışarıdan hem oyuncu transferleri olsun hem kulüp yapısı olsun, ekonomik yapısı olsun bu tesislerin olması bence daha büyük bir olay ki iki tane olay yönetimin de başarısı olarak görüyorum. Bir e, bu sahanın alınmış olması, diğer yüklü tesislerin olması, üçüncüsü İstanbul'da olması. Onun için bana soru sormayın çünkü uzun anlattım. Bir daha soru gelmesin. Bunlar şu anda çok daha önemli. Ama Trabzonspor'un da yarışan, çünkü bu yıl zaten kayıp yıl olarak gördüğümüz bir yılı toparlayıp yarışan takım onu hocanın işi. Diğeri de biz elimizden geleni yapacağız. Ondan sonra kimler devam eder bilmiyorum. Teşekkür ediyorum. Tuncay ile Kots Haber 61 hocam hayırlı olsun bütün camiaya. Ben e, Sayın Serkan Kılıç'a ilk sorumu yöneltmek istiyorum. Bu süreç nasıl gelişti ve geçen zaman zarfı içerisinde Trabzonspor'da gelinen noktada Fatih Hoca ile beraber ilk kez de bir e, transfer transfer e, sürecinde Serkan Kılıç'ı görüyoruz. Süreçle ilgili bize nasıl bilgilendirme e, yapabilirsiniz bu noktada? Bir de Fatih Hocam'a üç dönem ismi geçti. Hocam e, bu süreçlerden çok kısa olarak bizlere bahsedip, üçüncüsünde de e, artık mutlu sona ulaştınız. Neler hissettiğini merak ediyoruz. Ben hatedim. geçmişi çok kolay hatırlamıyorum. O yüzden bu, bu soruya cevap edemem Tuncay'cığım. <laughs> <laughs> Serkan Başkan cevap vermesini Tamam hocam teşekkürler. Ama ciddi topa kafa vuruyoruz çok. Ondan belki hafızada biraz şey olabiliyor. Zaman içerisinde bazı şeyler insanoğlu yaşar. Yaşanmışlıklar da insanların hikayelerini oluşturur. Bu hikayeler içerisinde şu anki doğru zaman bugünkü büyüğümüz Şenol Hocam'la kaptanımızla beraber yeni bir sayfalar açmaya buraya geldik. Bu sayfalar içerisinde de Trabzonspor taraftarını, camiyi mutlu etmek var gerisinde herhangi bir şey kalmamıştır. Süreç budur. Evet. Serkan Bey. Ee, hayırlı olsun. Öncelikle Serkan Genç Kadırga TV spor müdürü. İnşallah bundan sonra başkanımız da ifade ettiği gibi yeni bir sayfa olur Trabzonspor adına. Fatih Hocam taraftara, camiaya nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Özellikle teknik adam isimleri geçtiği zaman Fatih Tekke ismine Trabzonspor taraftarı inanılmaz şekilde sarıldı. Teşekkür ederim. Yani Türkiye'nin en önemli ismi teknik adam olarak, en önemli ismi spor adamı olarak en önemli ismi yanında bir şeyleri söylemek, kendimizden bahsetmek çok doğru bulduğum şeyler değil ama en azından Yaşanılan süreci belki teknik adamlığım sürecimi bir daha tekrar edersem belki bir nevi biraz e, faydası olabilir. Yaklaşık 10-11 yıldır e, teknik adamlıkla e, ilgileniyorum. İlgilenimi dememin sebebi her an kendimi yenilemeye çalışan, öğrenmeye çalışan bu konuda da ısrar eden ee, Özellikle e, Türkiye koşullarında evet kupamız olması olmadı ama yaptığımız çok değerli şeyler var. Bunu ilgilenenler çok net biliyorlar. Bir kere şunu söylemem lazım. Herkesin belli bir oyuna bakış açısı var. Kulüplere bakış açısı var. Ben hep şöyle ayar ettim. Oyun spontane oynanmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Belli plan içerisinde Belirgin organizasyon içerisinde belirgin rahmetli Özkan Hoca'nın çok bu konudaki ifadesi çok hoşuma gider. O da benim e, başlıklarından bir tanesi. Her ile belirgin. Yani bu şu demek, evet, belki bu oyun için yüzde her anında bunu, bu ifadeyi kullanmanız mümkün değil. Karanlık alanı çok olan bir oyun. Fakat yapabilmeyi denemek. Neden diyeceksiniz? Şundan yani hemen anlatmam lazım. Bilimin bilim olabilmesi için diyorlar ki aynı ortamda tekrar edildiğinde hep aynı sonucu vermesi gerekiyor ki bilim adını verelim. Futbolda da benim örneğim şu. Kimse yok. Bir yerden orta yapıyorsunuz. Kaleye yakın bir yerden penaltı noktasında Fuat Teke Fuatlar, bu topu atış şeklinizde vuruş şeklinizi binlerce defa yapsanız hiçbir aynı olmaz. Rakip yok. Hiç kimse yok. Demek istediğim şu. Bunun içerisinde çok çeşitli parametreler var. Fatih Tekke Trabzonspor'a geldiğinde ne olacak? Gerçekçi. Evet, aynı şeyleri denemek ve aynı farklı sonuç beklemek benim tarzım değil açıkçası. Hocamdan gerekli destek ve bilgi, yardım her an olacak inşallah. Ama oyuna bakış açımı oyuncularıma kulübüme camiama Anlatabileceğimi düşünüyorum. Bu da böyle bir anda olmayacak. Bunu yaparken bir anda mı yapmak, maç maç mı gitmek, bu süreyi nasıl değerlendirmek gerekiyor? Bunu da o yüzden diyorum bir dakika kaybedecek vaktim yok diye. Oyuncularımla gidip konuşmam gerekiyor. Daha yakından nelerin olduğunu dışarıdan evet bilgi aldığımız şeyler evet. Ama Bazen bir e, dokunuş olumlu olumsuz, bazen bir cümle olumlu olumsuz birçok şey değiştirebilir. Bazen bir gülüş olabilir bu. Dolayısıyla e, güzel tarafı şu, benim avantajım şu. Şu an e, abim ve hocam, bu çok değerli, e, yuvamdayım, e, camiam, ailem, yuvam. E, daha ne olacak? E, biz beraber olamayacaksak... E, kim olacak beraber? Yani beraber üzülemeyeceksek, beraber sevinemeyeceksek başka nerede olabilir ki bu? E bu bence olumlu tarafı. Fatih olarak ve ekip olarak ne yapacağız? Şunu söyleyeyim size. Oyunculara söyleyeceğim şeylerden bir tanesi bu. Bir kere gerçekçiyim asla. Asla. Mış gibi yapmayacağım. Bunu bilin. Asla duymak istediğiniz şeyleri bende duymayacaksınız. Gerçekçi olacak. Trabzonspor'un menfaati doğrultusunda olacak bu. Oyun üzerine konuşmak olacak. Yenilirsek ben ve teknik Kazanırsak hep beraber kazanacağız. Bunu da söyleyeyim. Dolayısıyla uzatmadan daha çok konuşacak çok başlıklar var. Dediğim gibi biraz uykusuzum ama çok ciddi heyecanım var oyuncularımla buluşmak için. O yüzden biraz uzattım hakkınızı verdim. Yeterli mi bu kadar? Peki. <laughs> Hasan Tüncel 61 saat hocam hayırlı olsun tekrardan. Ee, hocam e, Trabzonspor'da göreve başladınız. Tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Ön alan baskısına önem verdiğinizi biliyoruz. Topa sahip olmayı da seven bir teknik adamsınız. Fakat İstanbulspor'da bunun daha tersi bir oyun stili vardı. Topla daha az oynayan ve takım savunmasının arkasına geçerek ön e, <laughs> önem veriyoruz. <laughs> Şimdi... Dilim dönmüyor olsun. <laughs> E, Trabzonspor'da nasıl bir oyun şablonu düşünüyorsunuz hocam? E, bir de, bir de Trabzonspor ne zaman görür? Şimdi uçakta gelirken e, ben de uyumaya çalıştım falan gözlerim kapalıydı ama ona rağmen belki de bir buçuk saatin 3 e, üç dakikasında e, e, taraftarlarımızda bir amca diyor Allah aşkına geri oynama diyor. Öbürü de Allah aşkına yana oynama diyor. Öbürü de Allah aşkına oynama. Bu topu nereye oynayacağız bir şey? Şimdi... Türkiye'de ifade ettiğim, futbol üzerine ifade ettiğim iki kavram var. Biri top, biri futbol. Bu ifadeler insanların hoşuna gitmiyor. Hiç de talep görmüyor. Ben futbol tarafındayım, top tarafı, magazin tarafı ülkede çok daha fazla talep görüyor. Söylediğin şey bu dışarıdan evet, bir bize karar verilebilecek gibi gözükse de içeri yaklaştığınızda oyunculara bu değişebilir. Nedeni şu, şimdi konumsal ve puansal olarak bazı problemlerden istemediğimiz halde ki hocamla konuştuk, birçoğu da sakatlıklar sebebi, şanssızlıklar çok oldu. Değerlendirmemizi bunu yaparken yani olumlu olumsuzu değerlendirirken bir de şunu görmek lazım. Takımın içerisindeki problemleri görmek lazım ki o konuda hocamdan çok büyük destek alacağız. Bizim de yaşadığımız, yaşayacağımız anlar olacak. Bunu bir kere belirlememiz lazım. Ama Fatih olarak ben, ben azizane. bu insanların, bu taraftarın, evimin insanın kalbini kırmak tensa hiç buralara gelmem daha iyidir. O sevgiyi zedelemek asla istemem. O sevgiyi ben ayıkta tutuşması, ben Trabzon aşığı bir, bir insanım. Sonuç şu, sonuç. Ben spontan oynamaktan hoşlanan bir teknik adam değilim. Cesur. Cesur. Ve futbol oynamaya çalışan bir takım. Ne kadar sürede bu adam asla olmaz. Hayalci değil, gerçekçi. Son soruyu alacağım. Haluk Bey. Haluk Hayırlı. Haber 61 hocam. Hayırlı olsun. Ee, Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani bu tablo çok güzel bir tablo. Ben Trabzonspor tarihinde ve Türk futbolunda en değerli gördüğümüz bu durum. Bu çok önemli bir şey bence. Yani bir süre önce e, Şenol Güneş takımın efsanesi Şenol Hoca oradaydı. Şimdi sizin yanınızda siz takım kaptanısınız, efsanesiniz oradasınız. Bu çok önemli bir tablo. Türkiye örnek bu durum. O yüzden tebrik etmek lazım yönetim kurulu. Hocam kaç yıllık imza attınız? Yardımcılarınızı ben sormak istiyorum. Vallahi hiç bilmiyorum. Sözleşme sözleşmeyle ilgili hiçbir fikrim yok. Gel dediler. Gece bir başladı. Göle uykusuz falan geldik. şu an buradayım. Hocama da öyle. E, başkanıma da öyle. Geliyordu mu sesim normal? Geliyor. Yok şuradan okuyabilirsin. Ha. Boş, ama. ee, Zeynep abi hiçbir fikrim yok. İmza attı. Süres sorunu e, sorun yok arkadaş. Şu an sorunumuz, Süre sorunumuz e, yok aynı. De. Sorunumuz e, belli. E, tarihsizler yaşadık e, kulüp olarak e, şu an bence söylediğin cümle çok çok değerli. Trabzonspor'a gel denince gelen insanlar siz de öylesiniz. Farklı mıyız yani? Dolayısıyla bizim be, ya şunu ben e, 47-48 yaşındayım, 9 yaş, ocam benden kat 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 tecrübeli. Yumruk olamadın mı? Hiçbir şey olmuyor. Bir olacaksın. Bu da bize Trabzonlu'ya yakışan bir durum. Yumruk olabiliyor musun? Kızarız olsun kızalım. Birbirimize kızalım hiç sorun değil. Ama birbirimizin lütfen lütfen birbirimizi aşağı doğru çekmeyelim. Birbirimize destek olalım. Teşekkür ederim hepinize. Yardımcı da söyle. Ha yardımcıların e, e, şimdi kadroyu söyleyeyim. Kalede Metin Aktaş e, iki, <laughs> Ee, sağ tarafta Ali Nadir Başkan var. So, e, sağ açık Orhan Çiklikçi. Orhan Kaynak abi Santrafor benim e, mevkidaşım. E, siz mi yedik o mu yedik? O büyük benden. O, o benden büyük. Ee, sonra e, Hamit abi var. Hamit Cihan var hepinizin bildiği. Olcay var, Olcay Demir analizcimiz, ee, Aykut, Aykut Hoca var, o da performans hocamız. Ekimimizde hiçbir endişeniz olmasın, eksik bir şey olunduğunda görüldüğünde bu bizde de uzaktır İnsanız bize hata yapacağız ama biz sabahtan akşama kadar en benim için değerli şunu söylemem lazım. Bu insanların sevgisini zevk ve zedelenmek için e, bir saat uyku gerekirse o kadar uyuyacağız. evimizden ne geliyorsa tüm yüreğimizle beraber... Arkadaşlar sonunda ben bağlayayım, gece uyumadı, bir saatlik uykuyla neden diye sorduğumda gece sabaha kadar 11 yapıyor. <laughs> Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür